Evet, çok saygıdeğer katılımcılar, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli şu andaki bu inşaatın yapımını üstlenen müteahhidin temsilcisi ve çalışanları ve çok kıymetli Sakarya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde çalışan bürokratlarımız, hizmet veren ve SAKSKİ bünyesindeki hizmet veren arkadaşlarımız, değerli katılımcılar. Bugün bizler için, Sakarya'mız için önemli bir günü, tarihi bir anı yaşamış oluyoruz. Ne demek bu? Malum, Sakarya'mız Asya ve Avrupa'nın üzerinde geçiş noktasında olan bir şehrimiz. E beş Sakarya'mızdan geçiyor. TEM Sakarya'mızdan geçiyor. Ve tren yolu Sakarya'mızdan geçiyor. Yani bütün Asya ve Avrupa'nın ulaşım yollarının geçiş noktası Sakarya. Böyle bir noktada TEM'in Sakarya'yla bağlantısı, çıkış noktası bir Sapanca'da bulunuyor. Bir merkezde Arifiye'de bulunuyor. Bir de Akyazı'da bulunuyordu. Şimdi Kuzey Marmara Otoyolu yapılınca da tekrar malum Adapazarı semtinde bir giriş çıkış kapısı yapıldı. Şu anda ise beşinci kapının temelini atıyoruz. Otoban çıkışı Sakarya'ya girecek, Asya ve Avrupa'dan gelecek araçların çok rahat bir şekilde, rahat bir trafikle şehrimize girmeleri için beşinci çıkış kapısını açmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Ben bu çıkış kapısının hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ve şehrimize, ülkemize hayırlar getirsin, ulaşımımıza da rahatlık getirmesi temenni ediyorum. Bununla ilgili tabii ki bu bir ihtiyacı biz Sayın Genel Başkan Yardımcımız, milletvekillerimiz, il başkanımız ve vali beyle birlikte bakanımıza intikal ettirdik. Bakanımıza izah ettik. Dedi ki Sakarya'mız için şu andaki bulunduğumuz mevkiden bir otoban çıkış yapılması çok önemlidir. Çok lüzumludur. Bu lüzumuna binaen bu konuda Bakan Bey'den destek istedik. Sayın Bakanım, Ulaştırma Altyapı, Altyapı Bakanımız büyük bir hassasiyetle, özveriyle Sakarya için bu önemliyse biz de Sakarya'nın önemli gördüğünü önemli görürüz ve elimizden geleni yaparız dedi. Dolayısıyla bakan yardımcılarına ve genel müdürümüze bu konuyla ilgili gerekli talimatları verdi. Genel müdürümüz de kendi işi gibi kolları sıvadı ve bunun ihale aşamasını gerçekleştirdi. İhaleler bitti. Geçen sene aslında otuz bir Aralık akşamı ve bir Ocak'ta biz burada ihalenin bittiğini, otoban çıkışının yapılacağını ilan etmiştik.
Fakat takriben bir senedir K İ K'te itirazlar oldu, dosyalar gitti, geldi. Tam bir sene hukuki işlemler yahut da dosyaların tekmiliyle ilgili bir zaman geçti. Ve bugün burada her şey bitti. Müteahhidimize yer teslimi yapıldı ve bakanımızın himmetleriyle, genel müdürümüzün gayretleriyle, bölge müdürümüzün, bu bölgemizin, bölge müdürümüzün çok özverili çalışmalarıyla, Sayın Genel Başkan Yardımcımızın destekleriyle, valimizin katkılarıyla, milletvekillerimizin büyük destekleriyle ve il başkanımızın da gayretleriyle şükürler olsun. Evet, Sakarya'mıza dördüncü ve beşinci çıkışı açıyoruz. Bu çıkışımızın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Niye dördüncü, beşinci diyorum? Bir tanesi Kuzey Marmara'da olduğu için onu dört ve beş diye söyleyebiliriz. Ama toplamında beş çıkışla ilgili işlemler Sakarya'mız, Sakarya'mız için gerçekleşiyor. Ben burada emeği geçen, katkı sağlayan, bahsettiğim bütün birimlere ve bu konuda bize destek veren sivil toplum kuruluşlarına, basın mensuplarına ve Sakaryalılara şükranlarımı arz ediyorum. Kıymetli izleyenlerimiz, değerli katılımcılar, değerli basın mensupları, malum görevde bulunduğumuz süre içerisinde dört koldan şehrimizin kalkınması ve yenilenmesi için gündüz gece demeden çalışıyoruz. Siz de buna şahitsiniz. Ben de şahidim. Netice itibariyle bu çalışmalardan biri de işte bugün içinde olduğumuz Pekşenler'den şehrimize bağlanacak yeni otoban girişi projemizdir. Sakarya'mıza yakışan ve daha pratik çözümler sunan alternatif bir otoban girişi için göreve geldiğimiz günden itibaren çalışmalarımıza başladık. Proje çizimlerini ve fizibilite çalışmalarını hazırladık. Daha sonra da Karayolları Genel Müdürlüğümüzün onayını sunarak kabullerini sağlamış olduk. Karayolları Genel Müdürlüğü yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi Salı günü belirlenen güzergahlardaki otoban giriş çıkışları gerekli olan ihaleleri gerçekleştirdi. Biz de Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak planlanan güzergahtaki kırk milyon T L'lik kamulaştırma çalışmaları gerçekleştirdik. Yani burada hem Büyükşehir'de taşın altı elini koymuştur, kırk milyon T L'lik kamulaştırma bedellerini ve kamulaştırma imkanlarını gerçekleştirmiştir. Dolayısıyla Ulaştırma Bakanlığımızın himayelerinde Büyükşehir'in katkılarıyla bu yol hizmete açılmak üzere çalışmalar başlamıştır. iki bin beş yüz metre uzunluğundaki yirmi üç metre genişliğinde yapılacak yeni yol ile D yüz Karayolu, Anadolu Otoyolu, Kuzey Marmara Otoyolu arasındaki bağlantı sağlayacak ve şehrimizin ulaşım ağlarıyla bağlantıları kuvvetlendirecektir. Yani hem Kuzey Marmara'yı bağlıyoruz, hem D yüz bağlanıyor ve E beş ve TEM yolu hepsi bir arada bir bütünlük arz etmiş oluyor. Toplam bedeli yetmiş beş milyon iki yüz seksen iki bin üç yüz otuz dört lira olan proje Sakarya'mıza hayırlı olsun inşallah. Değerli katılımcılar, şehrimizin konumu ülkemizdeki pek çok şehre nazaran avantajlı durumda olduğunu her zaman ifade ediyoruz. Ülkemizin lokomotif bölgelerinden olan Marmara bölgesinde bulunuyor ve burada en iyi şekilde bölgemizi temsil ediyoruz. Anadolu'nun ve Karadeniz'in Marmara ve İstanbul ile bağlantısının sağlandığı noktada yer alıyoruz. Yapılacak yeni girişler ile Sakarya şehir içi ulaşımında bulunan ana damarlardan birini doğrudan bahsettiğim otoyollar ile bağlayacağız. Böylece hem O S B'ler arası bağlantıyı tesis edecek hem de O S B'lerle otoyollar arasında alternatif bir güzergah oluşturacağız. Şehrimizi transit ulaşımda ve ticari güzergahlarda bir numara yapacağız inşallah. Bu projeyle Karasu Limanı'nın hinterlantının gelişmesine katkı sağlayacağız. Alternatif bağlantı yolları ve güzergahlarıyla limanın ulaşım ağlarıyla bağlantısını güçlendireceğiz. Değerli hemşehrilerim, kıymetli basın mensupları, kıymetli katılımcılar, Sayın Ulaştırma Bakanımıza, Sayın Karayolları Genel Müdürümüze, Sayın Karayolları Bölge Müdürlüğümüze ve sonuç itibariyle bunun böyle oluşumuna katkı sağlayan Genel Başkan Yardımcımıza, milletvekillerimize, valimize ve AK Parti İl Başkanımıza ve bütün S T K'larımıza, basın mensuplarımıza, bu konuda bize destek veren bütün birimlere şükranlarımı arz ediyorum ve Sakarya'mız için yeni bir açılım olmuştur, yeni bir nefestir, yeni bir boyut kazanmıştır. Güzel Sakarya'mıza, şirin Sakarya'mıza, nehirin başkenti olan Sakarya'mıza hayırlı olsun, Allah mübarek etsin.
Başkanım projenin
İnsan bir alkış yapar abi. <laughs> Lan bir alkış yaparsın. Ne adamsın? <laughs> Allah Allah. Eksikliğiniz de olsa olmuştur.
Başkanım proje ne kadar zamanda bitecek?
Yani bizim hesaplarımız kaç ayda? Yani üç yüz gün olarak planlanmıştır. Yani bir sene içinde tamamlanacak inşallah. Bir sene içinde tamamlanacaktır. iki bin yirmi üçe girmeden veyahut da girer girmez veya girmeden proje tamamlanacaktır.
Başkanım adettendir. E, bu sürenin kısıtlı, kısıtlanması için bir söz alabileceğimiz yetkili var mı burada? Yani üç yüz bin değil de daha aşağıda olma durumu veya böyle bir var mı acaba?
Şimdi bak biz şimdi bu kaçıncı projemiz? Öyle sanıyorum. Biz yetmiş tanesini, yetmiş açılışını yaptık ve şu anda yirmi projeyi de açmak üzereyiz. Ne zaman temrin vermişsek olay bitmiştir. Ayrıca yani illa bir söz almaya gerek yok. Söyledik mi olay bitti. O gün tamamdır.
Olay sorunur. <laughs> Merak etmeyin. Ama hava şartları, mesela sigorta kavşağında birkaç aylık gecikme değil. Hava şartları münasebetiyle uzadı. Gecikme değil o. Hava şartları çalışamıyorsunuz. Aşırı yağmurlu geçti. On, onlar artık efendim bereketli geçti.
Bereketli geçti. Bereketli geçti.
Onları biz siliyoruz. O dönemleri siliyoruz. Dolayısıyla günü gününe yetişmiştir. Burası da inşallah günü gününe yetişecektir diyorum. Hayırlı olsun Sakarya için gerçekten çok önemsiyoruz. Yeni bir nefes, yeni bir soluktur. İşte buradan nereye gidiyoruz? Yeni stada gideceğiz inşallah. Evvela Pekşenlere kadar gidiyoruz. Pekşenlerden sonra da ikinci proje, ikinci aşama inşallah bunu stada kadar götürme projemizdir. Stat'tan yeni camiye. Böyle bir güzergah. Oradan Karasu, Marasu, bütün kuzeye giden yollarımız o ağ, ağ kullanacaktır. Ve Sakarya büyük bir nefes alacaktır. Hayırlı olsun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanım, Karapürçek yolundaki gelişmeyi de sorayım.
Evet. Tek. Şimdi Karapürçek yolunda gelişme, değerli bakanımız sözünü vermiştir. Ve bunu hem Sakarya'ya geldiğinde bizim belediye ziyaretinde gündeme getirdik. Tamam demiştir. Ankara'ya Genel Başkan Yardımcımız, milletvekillerimiz, valimiz ve il başkanımıza gittiğimizde tekrar söz alınmıştır. Fakat işte ekonomik şartlar itibariyle gün bekliyoruz. Yani ihale için gün bekliyoruz. Ötelenebilir ama programda var.
İstanbul'dan gelenler, Ankara, Ankara'dan gelenler de gişelerden gelip Karapürçek yoluna bağlanacaklar. Ayrıca yine iki bin beş yüz metrede bir gişelerden itibaren
Orhan paleti ver.
Benim beş on dakika kalırım orada. Ben itfaiyede çalışıyorum. İtfaiyeden geldim buraya. Ne?
Ben alırım.
Onu
Bilgisayardan alırım.